Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yaş problemlerinin ikinci videosundayız. Burada nerede kaldık? Sayfa kırk yedide kaldık. Videonun açıklama kısmında P D F'imiz mevcut. Şöyle sağ taraftaki iki soruyu ve sol taraftaki soruları çözünce bu video bitecek arkadaşlar. Burada birazcık daha güzel sorular var. Ondan sonra sanki ösym soruları üçüncü videoda gelecek ve onları da çözünce artık yaş problemlerine veda edeceğiz. O zaman arkadaşlar beğenip abone olduysak direkt olarak videomuza geçelim. Şimdi evet bakalım direkt sorumuza. Yaşları oranı üç bölü beş olan iki kardeşin dokuz yıl önceki yaşları toplamı büyük kardeşin şimdiki yaşına eşittir. Buna göre büyük kardeş küçük kardeşten kaç yaş büyüktür? Şimdi yaşları oranı üç bölü beş olan, üç bölü beş olan iki kardeş var. O zaman demek ki biri büyük biri küçük. Mantıken bunu anlıyoruz zaten. O zaman ben diyorum ki küçük olanın yaşı üç K olsun, büyük olanın yaşı da beş K olsun. Bakın yaşları oranını şu an üç bölü beş yapıyorsunuz. Bu iki kardeşten dokuz yıl dokuz yıl önceki yaşları toplamı diyor. O zaman hemen bunları dokuz yıl, dokuz yıl geriye götürüyorum. beş K eksi dokuz, üç K eksi dokuz. dokuz yıl önceki yaşları toplamı büyük kardeşin şimdiki yaşına eşittir. O zaman demek ki bunların ikisini toplayınca büyük kardeşin şimdiki yaşına eşitleyeceğim. Bu denklem. O zaman demek ki burası sekiz K eksi on sekiz eşittir beş K yaptı. Hemen e, sağ sola atma işlemleri yapalım. on sekiz sağda kalsın. Şurada da üç K olsun. Her tarafı da üçe böldüğünüzde o zaman demek ki buradan K'nın eşitini altı olarak bulursunuz. Büyük kardeş küçük yaştan, e, küçük kardeşten kaç yaş büyüktür? Aslında beş K'dan üç K'yı çıkartmamızı istiyor. Yani bize aslında sorulan iki K. Gelip K'nın yerine altı yazıyorsunuz ve cevabı on iki olarak buluyorsunuz. Bir annenin yaşı kızının bugünkü yaşının yedi katıdır. Kızı annenin yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı yüz olacağına göre annenin yaşı kaçtır? Bakın şimdi anne var, bir de kız var. Annenin yaşı kızının yaşının yedi katı. O zaman kızının yaşına x diyecek olursanız annenin yaşına yedi x demeniz lazım. Kızı annenin yaşına geldiğinde, bakın kız annenin yaşına gelecek, yani yedi x yaşına gelecek. Yani ne kadar yıl geçmesi lazım? altı x yıl geçmesi lazım. X'e altı x eklediğinizde yedi x elde ediyorsunuz. O zaman aynı yıllar anne için de geçecek altı x. O zaman onu topladığımızda anne de on üç x yaşına gelecek. İşte diyor ki ikisinin yaşları toplamı burada yüz oluyor diyor. E o zaman on üç x'e yedi x'i topluyorsunuz, yirmi x. yirmi x'in toplamları eğer yüz ise her tarafı yirmiye böldüğünüzde x'in cevabı beş. Annenin yaşı kaçtır? Annenin yaşı yedi x olduğundan dolayı yedi ile de beşi çarparsanız annenin yaşını otuz beş olarak bulursunuz. Evet. Şimdi Gamze ile Elif'in şimdiki yaşları toplamı otuz üçtür. Gamze Elif'in yaşındayken Gamze'nin yaşı Elif'in yaşının iki katının bir fazlasıydı.
Buna göre Gamze'nin şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi belli ki Gamze Elif'in yaşındayken diye bahsediyorsa Gamze'nin Elif'ten büyük olması lazım. Şimdiki yaşlarını bilmediğim için Gamze'ye X yaşında diyorum, Elif'e de Y yaşında diyorum. Ama bunları buraya yazmayacağım. Birazcık daha aşağıya yazacağım. Çünkü şimdi Gamze'yi Elif'in yaşına geri götüreceğiz ya. Geri götürme işlemi yukarıda olsun. Yani şuradan şöyle geriye götürüyormuş gibi yapalım. Şimdi ikisinin yaşları toplamı otuz üçtür diyor. O zaman ilk önce x artı y'nin cevabına şöyle bir otuz üçü not alalım. Gamze Elif'in yaşındayken, yani Gamze y yaşındayken Gamze'nin yaşı Elif'in yaşının iki katının bir fazlasıydı. Şimdi burada denklemi nasıl kuracağız? Bakın biz ne kadar geriye gittik şu anda? X'ten Y'ye gitmiş olduk. E, oradaki direkt durumu bulabilmek için şöyle yapmamız lazım. X'ten ne çıkartırsam Y olur. X'ten ne çıkartırsam Y olur. X'ten arkadaşlar siz X eksi Y'yi çıkartırsanız Y olur. Bakın bunu nasıl yapıyorum? X'ten ne çıkartırsam Y olur diye düşünüyorum. Bakın buraya X eksi Y yazdığınızda dağıtıyorsunuz bunu. X eksi X artı Y eşittir Y'den. Bakın X'ler de gidince Y kalıyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İkisinin farkını direkt olarak araya da yazabilirsiniz. Yani böyle de yapabilirsiniz. E, artık bunu nasıl yapabiliyorsanız yani bir şekilde yapmanız lazım. Bu arada ben bunu niye sildim? O dursun. O dursun. Çünkü işimize yarar o. Orada bakarız. Şimdi tamam, aynı yıllar, aynı yıllar Elif için de geçecek. O zaman yine Y'den biz ne yapmamız lazım? X eksi Y'yi çıkartmamız lazım. E, Y'den X eksi Y'yi çıkartırsak Elif o zaman kaç yaşındaymış? Çıkartıyorsunuz. Bakın orası iki y eksi x haline geliyor. Yani o zaman Elif'in yaşı da iki y eksi x'miş. Diyor ki Gamze'nin yaşı Elif'in yaşının iki katının bir fazlasıydı. Bakın Gamze'nin yaşı o zamanlar y. Elif'in yaşının iki katının bir fazlası. Elif'in o zamanlardaki yaşı iki y eksi x. Bunun işte iki katından bir fazlaydı. Denklem bu. Sonra x artı y eşittir otuz üçte de onları beraber çözeceğiz. Şimdi y eşittir burası dört tane y eksi iki x artı bir yaptı. Hepsini sol tarafa almak istiyorum. iki x eksi üç y'nin cevabı buradan bir yaptı. Onu gelelim burada hemen, e, x artı y'nin altına yazalım. iki x eksi üç y eşittir bir. Hemen şöyle yapmak istiyorum. Gamze'nin şimdiki yaşını arıyorum. O zaman demek ki burayı üç ile çarpıp taraf tarafa toplayabilirim. E, buradan beş x geliyor. üç y'lerin gittiğini görüyoruz zaten. üç ile otuz üçü çarptığınızda doksan dokuz, bir ekliyorsunuz yüz. O zaman her tarafı beşe böldüğünüzde demek ki Gamze'nin şimdiki yaşının yirmi olduğunu söylersiniz. Bakın Gamze'nin şimdiki yaşı bu. Hatta ben şu an, e, şu an yazayım buraya. Gerçi şu an ayrı yazılır. Şu an, e, geçmiş yazayım. Bunları da en azından not alırken burada dursun. Şimdi evet, bu sorumuzdan devam edelim. bin dokuz yüz A B yılında doğan Ayşe'nin doğum yılının rakamları toplamı Banu'nun iki bin on altı yılındaki yaşına eşittir. Banu doğduğunda Ayşe beş yaşında olduğuna göre Banu'nun doğum yılı kaçtır? Şimdi güzel bir soru. Şimdi şöyle not almaya çalışalım. Banu'yla başlamayalım. Ayşe diyelim.
Ayşe Banu. Ben telefonu kapattık. Şimdi ilk önce bin dokuz yüz A B yılında doğmuş. Yılları şuraya yazalım, tamam mı? bin dokuz yüz A B yılında Ayşe doğdu. Bunu biliyoruz. Bu yıldaki, e, doğum yılının rakamları toplamı Banu'nun iki bin on altı yılındaki yaşına eşittir. Şurada da bir iki bin on altı yılı var. Orada da Banu'nun yaşını verecek, tamam mı? Şunun rakamları toplamı. Buradan bunu anlıyorum. E bir, dokuz A artı B aslında. bir, dokuz artı A artı B. Aslında bu işte Banu'nun oradaki yaşıymış. Yani on artı A artı B'ymiş Banu'nun oradaki yaşı. Banu doğduğunda Ayşe beş yaşında olduğuna göre. E tamam, Ayşe'yi beş yaşına getirelim. Banu doğmuş olsun ve bize şu yılı soruyor. Banu'nun doğum yılı kaçtır diyor. E tamam, biz bunu nasıl bulabiliriz? Bakın bin dokuz yüz A B yılında doğan birine beş eklediğimizde bu yılı verir. Aynı şekilde iki bin on altı yılında bu yaşta olan birini yaşını sıfıra düşürürsek de yine aynı yılı verir. Yani denklem şu olacak. Bakın ilk önce şu maviyle gösterdiğim şey. bin dokuz yüz A B'ye beş ekleyince bu yılı versin. bin dokuz yüz A B'ye beş ekleyince o yılı versin. Aynı yılı nasıl bulabiliriz? iki bin on altı yılında yaşı buysa bir kişinin yaşını sıfıra düşüreceksek o zaman o yaşını çıkartmamız lazım o yıldan. O yıldan o yaşını çıkartırsak sıfıra düşer. Sıfır da otomatikman bu yılı verir. Yani o zaman şunu yapacağız. iki bin on altıdan, iki bin on altıdan yaşını çıkartınca yine aynı yılı vermesi lazım. Umarım denklemi anlayabildik. Tamam, bunu çözümleyeceğiz şimdi. Şurası bin dokuz yüz artı on tane A artı B geliyor. Yanında beş var. Şimdi burada da iki bin on altı var. Eksiyi dağıtıyorsunuz. Eksi on, eksi A, eksi B geldi. Tamam, şimdi şurası bin dokuz yüz beş. E, şurada iki bin altı var. Sağ tarafa atıyorsunuz. yüz bir kalıyor. E, eksi A ile eksi B'yi de sol tarafa atarsanız da on bir A artı iki B geliyor. E tamam, sayı basamaklarından biz buna zaten alışacağız değil mi? Ne yapacağız? A'ya o zaman doksan dokuz, dokuz vereceğiz ki doksan dokuza yaklaşsın. B'ye de bir vereceğiz ki orayı sağlasın. Başka türlü sağlatamazsınız bunu. O zaman A dokuz, B de bir. Banu'nun doğum yılı kaçtır diyor. E, A dokuz B bir ise direkt olarak hani şuradan bulabiliriz bakın. A dokuz B de bir. Yani aslında burası bin dokuz yüz doksan birmiş. E buna beş yıl eklersek bu yılı buluyorduk. Yani Banu'nun doğum yılını. E beş yıl daha eklerseniz buna o zaman demek ki şöyle soru işaretinin sonucunu bin dokuz yüz doksan altı olarak bulmuş olursunuz. Gayet bence güzel soru. Şimdi evet, bu sorumuza geldik. Emir ile babası arasındaki yaş farkı Emir'in dedesi ile babası arasındaki yaş farkından bir fazladır. Emir yirmi yaşındayken dedesi altmış dokuz yaşında olduğuna göre Emir ile babası arasındaki yaş farkı kaçtır? Bakın Emir var, babası var, dedesi var.
Emir yirmi yaşında, babası altmış dokuz, şey, dedesi altmış dokuz yaşında, babasına da x yaşında diyorum. Ve bize diyor ki Emir ile babasının arasındaki yaş farkı. Emir ile babasının arasındaki yaş farkı budur. Emir'in dedesiyle babası arasındaki arasındaki yaş farkı o da altmış dokuz eksi x'tir. İşte bu, bu bir fazladır diyor. O zaman eşittir artı bir diyeceğim bu denklem. Eksi x'i sol tarafa atıyorsunuz iki x. yirmiyi sağ tarafa atıyorsunuz. yetmişten yirmiyi topladığınızda doksan. O zaman x'in cevabı buradan kırk beş. E, Emir ile babası arasındaki yaş farkı kaçtır? Emir'in babasının yaşı kırk beşmiş. E arasındaki yaş farkının o zaman demek ki buradan yirmi beş olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani cevap yirmi beş olacak. Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitti. Bundan sonra sanki ösym soruları var. O da üçüncü videoda gelecek. Mutlaka o videoyu da izleyin. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın.